Elimizde dünyanın en küçük klavyelerinden birisi var ve bu klavyeyle Valorant oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Genel olarak şöyle boyutuna bakacak olursak benim kullandığım klavye zaten küçük bir klavye. Numlock tarafı yok biliyorsunuz, şuraya kadar uzuyor ve numlock olmayan klavyeye kıyasladığımızda bile şu kadarcık alanı kapatıyor. Hatta şu kısım gördüğünüz bileklik kısmını vesaire de çıkardığınız zaman daha da küçük bir hale geliyor. Ama ben bilek desteğini de aldım. Neden bununla oynuyoruz? Hem dedik bir challenge olsun, bir değişiklik olsun. Hem de bazı arkadaşlarımız klavyeyle mouse'u böyle yan yana oynamayı daha çok seviyor. Neden bilmiyorum ama böyle daha rahat ettiğini duyuyorum etrafta. Gerçekten sebebiyle alakalı hiç fikrim yok bu arada. Şu an düşünmeye başladım da neden oğlum? O zaman hazırsak hep birlikte oyun dışı klavyeyi test edelim. Ben açıkçası böyle oynamaya çalışacağım. Dip dibe. Biraz garip olacak ama göreceğiz <laughs> bakalım. Hoş geldiniz tekrardan. Bu arada 300 aboneye çok az kaldı. Şu an abone olursanız hoşunuza gittiyse ama sevinirim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şu tuş direkt tabu açıyor. Zaten bu tuş silah, bu tuş sekme, bu tuş bıçak. Ben şöyle bir Q'ya basıp flash'ımı da alabiliyorum. Tamam. Sanırım bir tuşunu diğer tarafa alsam benim için daha rahat olurmuş. Oo, Movement Star. Bir TP'ye gömdüm. Moruk. Al silah eline. Shift'e de bas. Heh, tamam, shift'e de oturttum. Çok da yok lan galiba kimse. Görünmüyor. Oğlum böyle yan yana çok garip oluyor arkadaşlar oynamak. Böyle bir sıkıntı var. Smoke'ları düşeyim de. Smoke'ları da iyi düşüyoruz ha bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Backside'da adam, vurun lan onu. Nice. Reload'u da attık. Bu halis midir? Size bir şey söyleyeyim mi? Bayağı rahat bu arada. Dedikten sonra benim sıfat. Hızlı adam. Alo.
De geliyor arkamızda.
Ya bu adam ulti attı. Ne, onu vurmamız lazım. Öldü. Arkadaşlar ulti adam ama eğer bir flash atarsam tam girdiğinde direkt round'u bitiririm easy peasy. Tam olarak bundan bahsediyordum. Nice oğlum. Aa, double orada Killjoy var. Arkadaşlar şuna bir tam diyecektim ki ona bir flash atayım sonra kafasına TP atayım ama gerek kalmadı. Adam zaten öldü. Sage bu arada wall attı. Sage'in wall atması demek tam olarak sağımızdan bize peeklemesi anlamına geliyor olabilir. Ben bir karşıya geçmiş fake'i atayım bakayım. Yedi mi? Yedi vallahi krallık. Daha orada ya. Arkamdan geliyor. Orada duydum. B'de, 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 last B'de. Nice oğlum. Oğlum oynatıyor lan bu klavye.
Aynen.
Böyle yayın oynayınca tatlı oluyor ha. Ama bir şey soracağım, bazen parmaklarım karışıyor. Bu arada bu tarz klavyelerde genellikle istediğiniz tuşa istediğiniz tuşa atama olayı falan oluyor. Bendeki şu an olduğu kadar tabii ki de elim ona alışkın değil, şimdi garip geliyor. Space falan burada olunca insanın beyni yanıyor. Ama Space'e bile tuşlardan birini atayabiliriz aslında da. Genellikle büyük tuş Space olur ya arkadaşlar, bilirsiniz. İyi böyle iyi. Devam ki. Acaba Andra TP atsam ne olur? Denemiş oluruz. Çok da bir şey kaybetmeyiz bence. Heaven'da. Heaven'a baktı. Bunun boş olduğunu öğrendi.
Geldin canım. Neon B'de oynuyordu az önceki round. Killjoy de galiba C oyuncusu. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Kör kör kaçma. Ne olur kör kör kaçma. Bana gel, bana gel. Başkasını ölme.
Düşman kaldı.
Nice. At ya siteye smoke. Sitten gelirse smoke'tan çıksın. Bir tane de B'ye atalım. Her halükarda smoke'lardan çıktığında zaten biz avantajlı olacağız. Benim bunlara bir net C şoku yapma vaktim geldi ya.
Tabii efendim.
Arkadaşlar Omen oynarken şu hareket her zaman iyidir. Bunu deneyin. Çünkü genellikle short'tan bazen bu sesi duymuyorlar ya ve gelen oyuncu çok kolay kill olabiliyor bazen. Bazen de tam tersine. Bu arada hepsi A'ya dönüyor galiba.
Evet.
Baba bak tipe bak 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 bak. Garibim orada silahın görünür farkında bile değil. Kıyamam. Diğerine flash gel. 3, 2, 1, 0. Seviyorum onu.
Bir düşman kaldı.
Joy. Lan ace'imi aldı ya. Arkadaşlar burada durduğunuz zaman duvarı kırmaya gelen oyuncu şöyle peeklediğinizde direkt olarak sizin için free kill olabiliyor. Fakat adamlar C'ye gittiği için
Burada gizli C yapayım.
o free kill kaçıyor, üzgünüm.
Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Aa, C'ye girdi adam. Moruk biz burada sıkışırız bu arada böyle. Ben şu köşeye geçeyim de bizimki ölecek çünkü.
Spike yerleştirildi.
Heaven altı var.
A'da birden ne görecek? Ne görecek? Bir düşman kaldı.
Bu da çok değil mi? Değil. Aslanım benim. Aslanım benim. Birazcık el serilimi test etmek adına bir hareket yapacağım. Şuraya flash atıp şuraya TP atacağım. Bu çok iyi, sağlam bir hareket ama hareketin sıkıntısı heal ver, heal ver, Sage, heal ver, Sage, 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 Sage. Arkadaşlar konuşma tuşunu ayarlayamadım, konuşamıyorum. Sage, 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 heal ver, heal. Anasını satayım, konuşma tuşunu ayarlamadım klavye, adamlarla konuşamıyorum. Gerçi ayarlardan hemen bir tuşu koyabilirim de. Neyse boş ver, böyle daha iyi. Sessiz sinema gibi oyun oynuyorum. Za. Alo. Moruk yürüyün lan. Korkusuzca.
Adam şerif olmuş. O adam var ya, bir şerifle yarar ha. Bir dakika, Reyna. Ay hayır, Reyna'yı kurtaracağım. Hayır. Hayır, attım valla. Bana değil, bana değil, hoş. Sen ona git. Güzel.
Ayakta kalan son oyun.
Ya Reyna 135 vurdum. Reyna'yı full can yaptılar ya. Neyse arkadaşlar, 80 de buna vurmuşuz. İyi hasar. Adam alttan bana bir şeyler yazdı. Ben bu adama cevap veremiyorum ki. Bunda yazma opsiyonum yok. Arkadaşlar üzgünüm. Bu hareketi yapıyorum. Normalde yapmazdım. Anlık AFK kaldım. Adam da pushluyor. Oğlum benim bu aralar aim'de sıkıntı var. Şu an Reyna bana sövse. <laughs> Böyle durumlarda yazı yazacağınız zaman diğer klavyeye geçebilirsiniz. Stop crying yazıyorsunuz. You are bot yazıyorsunuz. Söyle size cringe yazan oyunculara. Enter yapıyorsunuz. Sonra parmaklarınızı çıtlatıyorsunuz ve full tryhard moda geçiyorsunuz.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar operatör burada, peek vermeyeceğim. Son saniye peekleyeceğim. Benden cross'u değiştirecek adam birdenbire. O esnada adama peekleyeceğim. 3, 2, 1, 0. Değiş.
Take it.
<laughs> Alırım tabii kardeşim, klavyemde F tuşu var, tabii ki de alırım. G tuşu yok.
Orada.
Atamıyorum.
Gözlerini salla. Orada.
Brim smoke.
Then you can come back.
Go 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 Brim Brim go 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 back Brim, go back go back go back go back go back go back. Lan adam yaratık atıyor, koş. Oğlum benim ultim gidiyor. Lan benim ultimi aldı. Ben burada fight'e gireceğim diye anasını satayım ultimi açtım. Gram fight'e girmedik. Sırf maçı kazanacağız diye ödlek gibi oynuyoruz ya şu an maçı. Double cross bro.
Bir düşman kaldı.
Geliyor geliyor gel. <laughs> Bu arada atladığımız bir detay var. Farkındaysanız ben maçı CTRL basmadan oynuyorum. Neden diye sorarsanız CTRL'ye de atamadım. Şuraya CTRL atamam lazımdı normalde. Ama atamadım.
Böcek.
Geri çık, geri çık. Biliyordum onun böyle bir yetenek atacağını. O yüzden geri çıkmak istedim. Onun avradını chamber ödüm koptu oğlum. Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretmesin, ölüyorum. Brim onu vur. Brim onu vur. Brim onu vur. Brim. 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 What are you doing? Brim. Sen niye geri gidiyorsun beni vuracağına?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bir dakika, Reyna'ya bulaşmam lazım. Diğer klavyeye geçiyorum. NT Reyna. Number one.
Şimdi çök.
<laughs> Oo. <laughs> Gel gel. Gel. <laughs> Ben maç çok keyif alıyorum şu an. Aha biri burada. Dur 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 dur. Ona şöyle bir hızlı flash pick hemen. Arkadaşlar bir saniye, bunu yapmak zorundayım. <laughs> Bu arada tam olarak şu an bir like'ınızı alırım. Alayım mı lan? Alayım lan. O. Gencolar, ben buranın bir dişten açılmak istiyorum. Bizim burada trap'imiz var ama belki gelmezlerse arkalarına yakalarım. B'ye gidebilirler. Arcade'den pushlamak için iyi çünkü kompları.
Say, say.
A diyor ama buraya gelen yok. O zaman buraya yardım edeceğiz. Bakalım, çıktıklarını atarız. Duvar açtı adam. Moruk şu duvar açanlara bir şey.
Spike A'da düştü.
Gıcık oluyorum ya. Duvarla geçiyorlar şuraya. Arana yattı. Vur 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 vur. Bende de flash var. Sıkmayın canınızı. Ha burada biri. Ha burada var.
Bir düşman kaldı.
Allah, adamı koşarak taramak zorunda kaldım.
Spike B'de düştü.
Bir silah bulursam güzel olacak. Main'de olabilir mi?
Için
Ya, ya arkadaşlar. Ay adam pes etti, ben vuramadım.
Sure.
Ne görecekler? Spike A'da düştü.
Bir şey diyeceğim. Klavyeyi nasıl buldunuz? Harbi yorumlasanıza, merak ediyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Bu arada sponsorlu bir şey değil. O yüzden link mink vesaire yok yani, <laughs> haberiniz olsun. Ben de biliyorsunuz öyle farklı şeyler olunca videosunu çekmeyi seviyorum. Arkadaşlar Reyna pikleyecek. Mecbur, ultisi var. Pikle. Eksik kaldın. Ekstra atman lazım. Pikle. Pikle. Hadi oğlum. Aha. Aha.
Bir düşman kaldı.
Misledim. Ha! Ez. Arkadaşlar bu çılgın bölümümüzün daha sonuna geldik. Şu bıdık klavye böyle. Yakından göstereyim istedim. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir yorumunuzu alırım. Merak ediyorum <laughs> düşüncelerinizi. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Bay bay.